Evet. MultiverseLog kanalında bir Oynar Mıyım'la da karşınızdayım. Oynar mı serimizde yeni çıkmış veya böyle işte adından çok söz ettirmemiş veya Epic Games'te bedava verilen bir oyunda olabilir bu. Ki bunun gibi. Bunun gibi. İlk 30-45 bir saatine bakıyoruz. O oyunda ne var ne yok bir yorum yapıyoruz. Oynar mıyım, ben ona cevap veriyorum. Siz de izlerken belki ya ben bunu alayım oynayayım veya bu ne ya yaramaz diyebilirsiniz. Hiç belli olmaz ne cevherler çıkacağını bu küçük oyunlarda. Bugünkü oyunumuz The Captain. The Captain. Captain Usernames hemen yazalım. Multiverselog. Kaptan bu hafta Epic Games'te bedava. Daha doğrusu sanırım yarın son günü. Bu video çarşamba yayınlanacaksa. Ya Epic Games'teki zaten haftalık oyunları bence kaçırmayın. Alın yani doyasıya bir sürü oyun veriyorlar. Ben valla full bedava oyun alıyorum. Bir kere iki kere alışveriş yaptım Epic Games'te. O şekilde. Bunu da bir bakalım. Hazır bedava veriyorlar. Beleş oyun. Neden denemeyelim? Kaç senesiydi ya? Kaçırdım. 2255 miydi? Evrende yalnız olmadığımızı keşfetmişiz. İkiye bölünmüş işte. Space Fleet ve Union. 3383'te savaş ilan etmişler. Union Space Fleet'e. Bütün ordusunu da dünyaya gönderiyormuş, bütün donanmasını. O yeni de bir silah götürüyormuş. Sun Blaster adı da. Bunun amacı yıldız öldürmekmiş bu silahın amacı. Utah'ın çöllerinde yeni bir teknoloji yapılıyormuş. Bir enerjiyle alakalı bir şey, bir teknoloji.
Bir nevi şey aslında bu, neydi onun adı? EMP gibi. Bütün donanmayı etkisiz hale bırakacakmış tek bir atışta. Bu hücreler bunun enerji kaynağıymış anladığım kadarıyla. Bunları yapmak çok uzun seneler alıyormuş. Epsilon'da üretiyorlarmış. 3 tane varmış. Bunları da tekrardan dünyaya getirmek istiyorlarmış. Kaptan Thomas ailesiyle tatildeymiş. Ya kusura bakmayın esniyorum. Çünkü saat şu an 2:45 ya. Biraz artık uykum geldi yani. İşte transfer planlandığı gibi gidiyormuş. <clears throat> Tabii ki göz açıp kapayana kadar. Savaşta bir düşmana hangi silah kullanacağınızı bilmek kazanmanın en önemli şeyiymiş. Ne oldu? Gemi. Ah kafam. Gemi cevap ver. Güzel. Hiç yok. Jeff duyuyor musun? O da duymuyor. Main yakıtı tekrar başlatmam gerekiyor. Neden açım? This button to highlight things you can interact with. Okay. Next, main computer. Next. Elevator. Door. Mesela elevator'a gideceğiz. Look around. Bu neymiş? Crowbar. Crowbar alalım ya. Aldık mı? Al bakayım. Nice.
Neymiş? Left door'un şeyi yanıyor. Evet. Aa, ne dedik ya, kaçırdım. Güç devreye gelene kadar çalışmayacak diyor. Nerede ama, aşağıda mı yukarıda mı? Security door. Bunu da açamadık. Aşağı nasıl gideceğiz o zaman ya? Neymiş? Ha. Suicide pill. Wow. Okay. Aa, böyle tıkladığımızda nereye şey yapacağımız yazıyormuş. Kardeş anladık, evet. Security door. This the glass. The class. G security door. Stand clear. When closing. Hımsı hımsı. Okay. Nasıl aşağı yukarı gideceğim ben? Option. Tamam. Command chair'e de bir gidelim bakalım. Main computer. Bu da kapalı. Bir daha çıkalım. Bunları oynatabiliyor muyuz? Yok. Bu şey. Aa, peki. Şuna bir daha gidelim. <clears throat> Ama bu çalışıyormuş.
Şu şeyi de açsın. Laptopu da açsın. <clears throat> Bunu açamadı. Okay. Kardeş artık binseydik ya. Bir. Ah. Update'ini yapın diyor. Okay. Tamam, yavaş yavaş çözüyoruz. Oha, crowbar'ı kırdı lan. Yuh. Chair, arcade. Sigorta. İyi misin diye soralım gemiye. Ne oldu? Tam diyor transportu gerçekleştirecektik diyor. Bir anda bayıldım diyor. Ne olur bilmiyorum. Elektrikler gitmişti. Geldim buraya sigortayı tekrardan aç kapa yapmam gerekti diyor. Şeyleri aldık mı, yakıt kartlarını?
Bütün sistemler çökmüş. Tek tek başlatacağım. Birazcık zaman alacak. Ben Jeff'e gerçekten ihtiyacım var. Tekrar kalibre etmesine yardım ederdi. Ben scanning sistemi çalışmıyor. Tarama sistemi çalışmıyor. O yüzden Jeff nerede bilmiyorum. Sen direkt Jeff'le bracelet üstünden. Bracelet is a communication device. Bileklik bir iletişim aracıymış. Gemiyle ve ekiple iletişim halinde kalmak için kullanılıyor. Jeff'i bir arayalım. Ha, döndü. Kaptan diyor. Ne oldu, ne yapıyorsun diyor. Shuttle Bay'de sıkışmış. Burada sürekli ışıkları açıyor. Ne? Shuttle'la mı? Bir şeyle kalmış orada. Shuttle. Okey. Bunu gidelim ve kurtaralım. Sanırım aşağıda. Aha, açılmıyor. Tüh. Aa, senin üstünü ben kapıyı aç diyor. Ha, üstünü diyordu. Shuttle kapıyı açsa içeriden kilitledin. Salağa yatma. Aç şu kapıyı. Sakin ol şampiyon. Şimdi çalışıyoruz. Vay. Kaptana da artistik yapıyor ha. Benim güvertem de gezme diyor böyle diyor.
Ama bir ders vermelisin kaptan. Bence de abi, bu ne böyle? <clears throat> Su damlasının sesi değil mi bu? Karanlıktan korkmuyorsun değil mi diyor. Karanlıktan korkmuyorum. İçinde olandan korkuyorum. Shuttle'la sonra konuşacağım. Gelecekte daha güçlü olmaya çalışacağım dedi o da. Şu sızan yağı bir temizle. Yo. Bende de bazı problemler var diyor. Küçük eleman. Jeff. Workstation'a gideceğim diyor. Ben de sana geleyim diyor. Ve Workstation'a çıkıyorlar. Bir laboratuvardaki bir sigorta sıkıntı çıkarmış. Laboratuvarda sıkıntıyı ben ilgilenirim. Infopad. Infopad is a table used by a space fleet personnel for keeping certain task and mission briefing to update. Bizim şey, görev takip edebileceğimiz bir şey. Şu an zaten kaç tane görev var ki? Your priority mission info'ya gerek yok. Şu an bir tane var. Yıl bir gün. Şeyin Unions'ın bu Sun Blaster'ı bizim güneşin dibine gelene kadar 2 yılı varmış adamın. 2 yılda dünya dönmesi lazım yani dünyaya. Yoksa dünya gidecek. Ne oldu oldu ya?
Kapının öteki tarafına geçmeliyim. Nasıl geçeceğiz ki? Bir daha bir deneyelim şu şeyi açmayı. Yok. Burada bir şey açıldı. Aa, orada bir şey varmış. Hiç görmedim ya. Parıltılı o kadar küçük ki. Aa, okey. Hatch varmış. Tamam. Önce bir kapıyı bir tamir edelim. Şimdi çalışıyor. Gemi ne istiyor? İlginç bazı raporlarım var dedi. Kokpite gelir misiniz? Gelelim koçum. Torch. Burada mı şey? Antibiyotik. Roganal Power. Turtle Extract. Evet. Neredeyiz? Gemi rapor ver. Dünyanın o taraflarda değiliz. Doğru sektörde bile değiliz. Outer Regions'tayız diyor. Dış bölgelerde. Bu. Transportun başlayacağı yerde mi diyor. Yok, daha bile uzakta. Nasıl mümkün? Bir vortex anomalisi olmalı.
Solucan deliğinden çok büyük bir enerji alıyorum. Eğer geri dönmeyi düşünüyorsanız hemen yapmalıyız. Yap ya hemen. Bu bilinmeyen bir prosedür. Ne olacağını bilemeyiz. Haberiniz olsun. Anladım koçum, hadi gidelim. Ne oldu? Aa, kayboldu solucan deliği. Çok mu yavaştık? Ulan. Aa, bir saattir büyük oynuyorum. 25 dakikadır beni izliyorsunuz değil mi? Ne güzel. Oo, üçü de sektörün çeşitli yerlerine dağılmış. Güç kaynakları. En azından bir tanesini ele geçirmemiz lazım diyor. Soma Syrian Crystal. Üçü de bunlardan, yani bunlara dağılmış her biri. Epsilon'dan o kadar uzakta değiliz. Ne yapacağımızı biliyoruz diyelim. Haydi bakalım başladık.
Çok ciddi bir enerji sinyali alıyorum. <clears throat> Yakıtlardan birinin bulunduğu gezegenden. Çöl gezegeni. Bütün her şey normal. Herhangi bir sıkıntımız yok. Okey, nasıl gidiyoruz? Yeni bir savaş simülasyonu denememişsiniz. Birazcık onu anlatıyor filan filan. Evet. 25 dakika oldu. Oyun bence güzel gidiyor. Birazcık erken keseceğim çünkü uykum geldi. Ve kendimi büyük çekmişim. Belki bu videoyu yayınlamam bile o yüzden. Bakalım. Oyun fena değil. Güzel gidiyor açıkçası. Hikayesi bence daha da artacaktır yani. 3 tane de işte gezegen var. Büyük ihtimalle farklı çevreleri de göreceğiz. Güzel, olmazsa bunu seri olarak da çekebilirim ya. Tek bir seride 3-4 saatte bitiyordur zaten. Bir oynar mıyımdan bu kadar diyeyim. Oynar mıyım serisinin yeni oynatma listesi bu tarafta görebilirsiniz. Belli olmaz, içinden belki çok güzel cevherler çıkartırsınız. Bir oyuna gömülürsünüz, saatlerinizi gömersiniz, <laughs> eğlenirsiniz deli gibi. O yüzden tavsiye ederim izlemenizi. Neydi? Kaptan bana öneririm ya. Şu an güzel gidiyor yani. Biraz point and click ama hikayesi fena değil. Bence hani saracak yani, görsellik falan da fena olmayacak. Ben severim de pixel art. O da beni etkiliyor. Bu şekilde. O zaman kanala abone olup videoları beğenip güzel yorumlar yazmayı bir kere daha hatırlatıyorum. Haydi bay bay diyorum.